O yüzden karpuz. Evet,
Bağımlılığı bırak, Filistin için iz bırak. Yaşasın Filistin.
Bağımlılığı bırak, Filistin için iz bırak. İyi ki varsın Yeşilay. Ben Yeşilaycıyım. Ben özgür olmak istiyorum. Çocuklar ölmesin.
Bağımlılıktan uzak, özgür Filistin.
Bağımlı olma, özgür ol. İyi ki varsın Yeşilay. Kendimi seviyorum çünkü Yeşilaycıyım. İyi ki varsın Yeşilay.
İyi ki Yeşilaycıyım.
Filistin'de çocuklar ölmesin, güzelce oynasın. İyi ki varsın Yeşilay.
Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Vurulup ömrünün ilk baharında, kanından çiçekler açar yanında. Vurulup ömrünün ilk baharında, kanından çiçekler açar yanında. Cümle şehitlerin omuzlarında bir sabah gelecek kardan aydınlık. Cümle şehitlerin omuzlarında bir sabah gelecek kardan aydınlık. Gökten yağmur yağmur yağacak renkler.